Arkadaşlar, günaydınlar, hayırlı günler. <clears throat> Dolek Sukulent YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün kargo açılışı videomuz var. İki tane kargom var. Ben önceden paketleri açtım. Şimdi beraber kargomuzu açıyoruz. Şöyle çöpümüzü şöyle koyalım. Arkadaşlar şöyle bir tane bitkimiz var. İsmini bilmiyorum. Şöyle yapraklarını ilk önce alıyoruz. Çünkü amacımız üretmek. Şöyle göstereyim. Koydum. Bir tane şöyle kızımız var. Tabii ki ilk işimiz bir tane yaprağını alıyoruz. Şöyle. Bir tane Serena'mız var arkadaşlar. Ben Serena'yı çok seviyorum. Şöyle bir Serena'mız var. Bir tane şu kızımıza bakalım, bu neymiş? Arkadaşlar Instagram'dan canlı yayında aldım. Burritolar. Burritomuz var arkadaşlar. Ben burrito'nun anasını satmıştım. Şöyle bir burritomuz var. Şimdi bir tane ay ayniyumumuz var arkadaşlar. Şöyle özel tür bir tane ayniyumumuz var. Çelik. Şöyle yine bir kızımız var. Ne olduğunu bilmiyorum. Üç rozetli. Tabii ki ben bunları ayırıyorum arkadaşlar. Birine bir şey olmasınca diğerine de olmasın diye. Şöyle kızlarımız var. Çok güzeller. <clears throat> Bir tane özel tür ayniyumumuz var. Şöyle göstereyim. Mor şeklinde. Şöyle özel tür bir ayniyumumuz var. Mosmor. Bu ne ki? Büyük bir kızımız var.
Ay harika arkadaşlar. Bir tane Echeveria türü. Bebişleri de var altta. Şöyle kötü yapraklarını alalım. Yeni üyemize dahil olan bir tane kızımız var arkadaşlar. Bu kargomuz bu kadar. Şimdi diğer kargomuzu açıyoruz. Yine bunu da Instagram'dan canlı yayından aldım arkadaşlar. Kargolama harika. Şöyle bir tane e, koloratamız var. Yine şöyle arkadaşlar hediye koymuşlar galiba. Ben bundan almamıştım. Pink Lady'miz var. Pembe telgraf. Buna bakalım. Burada da bir tane aynıyumuz var arkadaşlar. Özel tür aynıyum. İsimlerini bilmiyorum ama öğrenirim. Şöyle pembiş pembiş. Burada neyimiz var? <clears throat> Burada yine bir tane özel tür aynıyumumuz var. Şu şekilde şöyle. Bu da aynı muhtemelen. Pardon. Bir tane mensamız var arkadaşlar. Ben Serena ile mensalara bayılıyorum. Şöyle bir tane mensamız var. Dikerken kolaylık olsun diye temizliğini de yapıyoruz. Harika bir mensamız var. Bu neymiş? Bir tane kaktüsümüz var arkadaşlar. Bunu kız kardeşime aldım. Bende var bundan. Bunu da kız kardeşim için almıştım. Bir tane. Arkadaşlar Crassula perforata variegata şu şekilde.
Sümeyra'cığım çok güzel bir paketleme yapmış. Arkadaşlar Grapta Veria, Grapta Paraguayense Variegata arkadaşlar, şöyle şu şekilde. Tabii ki bunların şu yapraklarını ben alacağım. Şöyle biraz küçülecek ama şöyle şöyle çok güzel kökleri var. Arkadaşlar yine bir tane özel tür ayniyumumuz var. Şöyle. Yine bir tane krasulamız var. Verigata. Bunun ikisini beraber bir saksı yapacağım arkadaşlar. Şöyle. Tatlış kızlarım. <clears throat> Şimdi geldik. Bu ne ki? Ha şey. Bir tane ürün almıştım. Şu şekilde. Şöyle arkadaşlar. Biliyor musunuz ben satışta yaptığım için değişik türler edinmeye çalışıyorum arkadaşlar. Sizlere çeşit olsun diye. Bunu bilemedim neydi ama. Epeyce büyük bir şey. Evet, ailemizin yeni üyesi. Arkadaşlar benim bundan yoktu. Şöyle göstereyim size. Şu şekilde. Bunu da böyle saksısından bir çıkaralım. Harika bir tür. Arkadaşlar Pulidonis. Tatlış kızım. Bunları da saksısından çıkaralım arkadaşlar. Köklerini temizleyelim.
Arkadaşlar on iki tane çıktı. Şöyle göstereyim. Şimdi videoyu şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Polidonisim, fıstık kızım ve kargolarım arkadaşlar. Şu şekilde. Şunun ismini bilmiyorum ama Fred değil. Fred'e çok benziyor. Şuna bayıldım arkadaşlar. Buna. Harika, enfes. Ve şu kızlarım çok harikalar. Artık öyle bir de dikim videosu yaparız. Şöyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.